Ülkemizde Kazakistan-Asya Ticaret ve Kültürel Kalkınma Derneği kuruldu. Yeni Entegrasyon Derneği'nin görevi ülkenin Asya kıtasındaki ekonomik ve manevi bağların güçlendirilmesine katkıda bulunmaktır. Dernek aynı zamanda Kazakistanlı ürünleri dış pazarlara tanıtmak ve potansiyel yabancı yatırımcılara çekmek amacıyla çeşitli etkinliklerin organizatörü rolünü de üstlenecek. Diğer önemli çalışma alanı da sanatı ve ulusal değerlere yaygınlaştırmayı amaçlayan programların desteklenmesi olacaktır. Asya ülkelerindeki yaratıcı endüstrinin geliştirilmesine ve kültür merkezlerinin çalışmalarına özel önem verilecek. Bu arada derneğin tüm görevleri konseptte belirtilmiştir. Belge hükümlerinin uygulanması özel akıllı bilgi sistemleri tarafından kontrol edilecektir.
Жолдама ретінде.
Бірге араласып жасауға тырысамыз.
Өкіметтік емес ғылыми. Бұл жаңа технологияларды Қазақстан мен Азия арасындағы бизнес пен мәдениеттің әріптестігіне, игілігіне пайдалану деген сөз.
Akıllı sistemlerin kullanılması Kazakistan ile Asya ülkeleri arasındaki ekonomik ve kültürel ilişkilerin gelişmesine katkıda bulunabilir. Yapay zeka yardımıyla iş dünyasına GPT-4Chat aracılığıyla mevzuatımızın netleştirilmesine yönelik bir hizmet sunulacak. Program Çince, Japonca, Korece, Türkçe, İngilizce ve diğer Asya dillerinde başlatılacak.
Беретін бағдарламаны іске қосу қытай, жапон, кәріс, түрік, үрді, ағылшын тілінде және Азия халықтарына басқа да тілдерде болады.
Қазақстан Азия саудасы және мәдениет дамыту қауымдастығы.
Kazakistan Asya Ticaret ve Kültürel Kalkınma Derneği amaç ve hedeflerini belirlemiş bir kuruluştur. Önümüzde çok iş var. Stratejik konsept planları kapsamlıdır. En önemlisi konseptin tüm ülkelerin kalkınmasını kapsamasıdır. Bu Kazakistan'ın uluslararası otoritesi açısından da çok önemlidir.
Қазақстанның халықаралық беделі үшін аса қажет.